iki bin yirmi üç yılı oyuncular için iki bin yirmi iki ve daha önceki yıllara göre çok daha fazla oyunun ön plana çıktığı, duyurulmuş çıkış tarihleri verilmiş, duyurulmasına rağmen çıkış tarihleri net olarak söylenmemiş ama iki bin yirmi üç yılı içerisinde çıkacağı belirtilmiş ve daha duyurulmamış birçok oyun. iki bin yirmi üç yılı yirmi iki yılına göre, iki bin yirmi ikiye göre oyun dünyasının bol oyunlu yıllarından birisi olacak. Hem de çok büyük yapımlarla birlikte, en azından ufukta öyle görünüyor. Ama oyun dünyası içerisinde bazı firmalar vardır. Bu firmalar yapacakları oyunları gerçekten tüm insanların heyecanla beklediği bir büyüklükte, bir heyecanla yaparlar ve insanlar da, oyuncular da özellikle bu bazı firmaların oyunlarını büyük bir merakla beklerler. Onlardan bir tanesi Bethesda. Siz onu özellikle Skyrim'den, özellikle Oblivion'dan, özellikle Fallout serisinden çok iyi tanıyorsunuz. Ve geçtiğimiz günlerde tam yirmi beş yılın ardından ilk defa yeni bir evren oluşturduklarını söyledikleri oyunun, Starfield'ın ilk oynanış görüntülerini sundular. Ve birazdan biz sizlerle bu yeni açık dünya, içerisinde R P G öğelerin bulunduğu, rol yapma öğelerinin bulunduğu, açık dünyada hayatta kalmaya çalışacağımız, keşifler yapacağımız, kendi araç ve gereçlerimizi üretebileceğimiz, yani uzayda ve farklı gezegenlerde geçebilen bir hayatta kalma macera oyununu izliyor olacağız. Efendim, buyursunlar, huzurlarınızda Starfield. Mucizevi olan şu ki yıldızlar sonsuz bir boşluktan oluşmasına rağmen o adam bunu ölçmeyi başardı. Lan kameram nereye gitti? Evet, Bethesda Softworks sunar. Uzaya, geleceğe hoş geldiniz. Şunu düşünün. Skyrim'i oynadınız ya da izlediniz. Fallout'ları oynadınız ya da izlediniz, bilmiyorum. Ama nasıl devasa dünyalar, nasıl devasa evrenler oluşturduklarını biliyoruz biz bu yapımcı ekibin. Ve uzay beni gerçekten bu hayatta en çok ürküten, bilinmezliğiyle en çok merak ettiren kavramlardan uzay. Uzayı bize
It's hard to express how excited all of us at Bethesda are to be here with you today.
sunacak, getirecek olan yapım.
We're so grateful you're spending the time, and we know you've waited a long time to finally see Starfield.
Evet, Todd Howard, Bethesda Game Stüdyoları'nın başındaki abimiz size sonunda Starfield'ı göstermek için buradayım diyor.
Uh, it's easily our most ambitious game ever. Like our previous games, it's an epic role-playing game where you get to be who you want and go where you want.
Diğer oyunlarımız olduğu gibi bu da gerçekten epik bir rol yapma oyunu, bir hayatta kalma oyunu.
But this time, you'll be exploring space. So let's jump right in. This is early in the game as you arrive on the mysterious moon of Crete.
Gerçekten büyük bir tutkuyla yaptığımız, bu zamana kadar yaptığımız en büyük oyunlardan bir tanesi diyor abimiz. Evet.
Şimdi bu oyunu No Man's Sky'la karşılaştırabilirsiniz. No Man's Sky'da ilk çıkacağı zamanlar ne vaatlerle çıktı? Affedersiniz ama ne kadar boktan çıktı. Sonradan nasıl toparladı? Şimdi bir izleyelim. İzlerken de üstüne konuşalım. Sizler yorumlarda, ben videolarda. Bu oyun sizce nasıl olacak? Kreet gezegenindeyiz. iki bin üç yüzlü yıllarda. Şimdi özellikle son zamanlarda izlediğim, yani en son izlediğim diyeyim. Son zamanlar yanlış bir terim, ta, e, şey olur, ifade olur. S-, e, Interstellar. Oradaki robota çok benziyor değil mi? Hani Sta-, Stars mıydı? Stars'tı galiba.
According to the scanners, the abandoned research facility is in this direction.
Bu tarz yapay zeka robotlarımız yanımızda olacak. Gittiğimiz gezegenlerde mesela ileride bir yaşam bölümü, yani bir fakülte, bir fakülte diyorum, bir faaliyet merkezi olduğunu, bir sanayi bölgesi olduğunun bilgisini bize verdi az önce robot. Bu tarz gezegenlere indiğimizde bu gezegenlerle ilgili önemli bilgileri yanımızdaki bu yapay zekalardan ve aynı zamanda onlardan aldığımız bilgilerin yanı sıra keşfettiklerimizle öğreneceğiz efendim. Şu an Kreet gezegenindeyiz. Kreet gezegenindeki bir yaratığı gördük. Böyle farklı farklı biyomlar, farklı farklı yaratık türleri. Belki bir noktada hani fiziksel anlamda insana çok benzeyen ama insandan çok farklı özellikleri olan ırklarla da karşılaşabiliriz. Şu anda bu ekranda görmüş olduğunuz her yeri gezebiliyorsunuz oyunda. Her yere gidebiliyorsunuz. Buralarda gezerken madencilik yapabiliyorsunuz. Şu an ekranda gördüğünüz üzere bir demir madenini duvarlardan makine aracılığıyla elde ediyor ana karakterimiz. Oyun boyunca ana karakterimizin konuşma özelliği yok. Farklı karakterlerle diyaloğa girebilecek ama onun konuşma sesi siz olacaksınız, ben olacağım. Oynayan ya da izleyenler olacak. Kreet Bölgesi Araştırma Laboratuvarı. Buraya bir uzay gemisi inmiş.
It would appear that pirates of the Crimson Fleet are using the facility.
Evet. Bu fabrikayı kullanan korsan gemisi olduğunu söylüyor bu geminin yapay zeka. Şimdi oraya doğru bir ilerleyeceğiz. Oyun sadece keşif üzerine değil, keşfin yanı sıra aksiyon içerisine girebileceğiniz, dedim ya, hayatta kalma unsurlarını farklı farklı öğelerle, yeri geldiğinde çatışarak, yeri geldiğinde üzerimizdeki malzemelerin tükenmesinden kaynaklı bize yaşatacak o hissi. Hayatta kalma çabasını yaşattıracak.
Düşmanlarımızın üzerinde kırmızı şekilde iki yazıyor farkındaysanız. Bunun anlamı her düşmanımızın farklı seviyede olacağı, belli sınıflarda ve belli seviyelerde düşmanlarımız olacağı ve biz de kendimizi bir yetenek ağacı içerisinde geliştirmediğimiz sürece bu düşmanlarımızla savaşmamızın rahat olmayacağı yönünde bir çıkarımda bulunabiliriz. Şu olayı çok sevdim. Böyle küçük oyunlarla e, kasa açma, sandık açma gibi özelliklerin olması çok güzel olur. Şaşırdım yani. Yeni bir özellik değil ama o küçük oyunlar ben seviyorum genel anlamda, hoşuma gitti. Bakın ikinci seviye ve altıncı seviye düşmanlar vardı. Evet, bir düşman gemisi şu an yaklaştı ve takviye kuvvetleri indirecek. Burada gördüğüm kadarıyla yapay zeka biraz beni üzdü. Yapay zeka çok affedersiniz ama biraz salakça hareket ediyor. Umarım bu oyunun tam sürümünde, full sürümü çıktığında daha mantıklı şekilde hareket eder.
After some initial encounters, you're invited to join Constellation, who, in the future the game is set in, are the last group of space explorers. To meet them, you'll head to the capital city of New Atlantis.
Uzay kaşif, bu savaştan sonra ilerlediğimizde uzay kaşiflerinden geriye kalmış bir gruba katılıyormuşuz. Ve o katıldığımız grupla birlikte bir şehir merkezi, bir merkeze gidiyoruz. New Atlantis denilen Jemison gezegeninin bir şehrine gidiyoruz. Yeni Atlantis. Bu arada oyunun ana senaryo modunun, hikaye modunun otuz ila kırk saat süreceği, yan görevlerle birlikte bunun üzerine saat e, koyulabileceği, yani altmış saat, yetmiş saat yan görevlerle ve daha fazlasıyla devam edebilir. Hani keşfedilecek her şeyi demiyorum. Sadece ana senaryodan bahsediyorum. otuz ila kırk saat.
Welcome to Constellation. We have a lot to talk about.
Evet, Constellation hoş geldin. Hoş geldin.
We're all here because we're committed to the biggest question of all.
Biz hepimiz buradayız. Konuşacak çok şeyimiz var. Hepimizin kafasında büyük bir soru var.
What's out there?
Dışarıda ne var?
These artifacts could be everything we've been looking for.
Bu parçalar hepimizin aradığı şeyin cevabı olabilir.
As to what they are, what they're building,
Neler bunlar? Neyi inşa ediyorlar? Ne, neyin parçaları? Neyi saklıyorlar?
you'll be part of solving that puzzle now.
İşte bu bulmacayı çözmenin bir parçası olacaksın artık sen.
So, you found something?
Ee, bir şey buldun mu?
The new guy found it.
You dug up the artifact, right?
Yeni çocuk buldu.
That means you saw it.
Artifact'ten bahsediyorsun değil mi?
The visions?
O gör, tıkladığında, ona dokunduğunda, tıkladığında ne?
The artifact you found appears to be one of many, scattered across the galaxy.
Dokunduğunda o bir, bir, bir şeyler gördün değil mi dedi.
If we can find more, we can unlock their secrets.
İşte bu artifactleri, değerli parçaları bulmak için gezegenleri gezeceğiz. Görevler alacağız bakın.
Beautiful, isn't it? The man who sold me this told me that it spoke to him.
Bu tarz adamların elinde bazı artifactler. Şeyi düşünün.
Of course, the settled systems is full of groups with other priorities.
Avengers'ta sonsuzluk taşlarından bir tanesi bir satıcının elindeydi. Gittiniz, onun görevlerini yaptınız, hani filmde şey yapıyorum. Çok zengin insanların elinde bazı parçalar olacak.
The fleet doesn't follow the rules. Agree to work for U C SysDef.
Onların isteklerini yapmadan onları alamayacağız.
Together, we take down these cutthroat pirates.
Belki yapsak da alamayacağız ve savaşacağız. Ve biz bunları yaparken bize düşman olmaya çalışan düşman kuvvetlerinin yanı sıra korsanlar olacak.
We're not just here to shoot the bad guys. We're peacekeepers.
Farklı gezegenlerin farklı insanları.
We protect the people of the Freestar Collective.
Huzuru getirmeye çalışanlar olduğu gibi bu huzuru bozmaya çalışanlar da.
When you sign up with the Crimson Fleet, no one quits.
The only way out is death.
The path ahead may be dangerous,
Diyor ki mesela bizim bulunduğumuz yerde buradan çıkmanın tek yolu ölümdür diyor. Girdiysen çıkamazsın. Sadece düşmanlarımız insanlar değil, farklı türler, farklı yaratıklar, korkunç.
but we are not stopping. Most Dusties don't even make it this far. Because whatever lies at the end of this road will change humanity
Evet, ne olursa olsun biz bu keşfimizle insanlığı sonsuza dek değiştireceğiz.
forever.
That gives you a look at the stories in Starfield.
Evet, bu Starfield'ın hikayesine kısa bir bakıştı.
But ultimately, it's not our story, it's the story you create by who you are and the choices you make.
Aslında bu bizim oluşturduğumuz bir hikaye değil. Sizin oluşturduğunuz, seçimlerinizle oluşturduğunuz bir hikaye.
And that starts with character creation.
Ve gelin karakter oluşturma ekranına gelelim.
It's our most flexible yet.
Bu şu zamana kadar en hani rahat bıraktığımız kullanıcıyı karakter oluşturma ekranı.
You can customize all the elements of how you look.
Her şeyinizi, tüm uzuvlarınızı <laughs> dilediğiniz gibi kontrol edebilir, ayarlayabilirsiniz.
You'll pick a background that gives you three starting skills.
Tüm özelliklerinizi. Karakterinize bir arka hikaye oluşturabilir, yeteneklerini hazırlayabilirsiniz.
Says here you spent some time as a diplomat. Having a way with words might prove useful.
Mesela diplomat olabilir, ikili ilişkilerde çok iyi ağız yaparak insanları birbirine bağlayabilir, dengeleri kurabilirsiniz.
There are optional traits, and these come with unique advantages and disadvantages.
Öfkeli birisi olabilirsiniz. D N A'larınıza bir alien'ın D N A'larını, uzaylı D N A'sını taşıyabilirsiniz.
But it's not just in how you can look, but in how your character plays and develops.
Ve dahası. Nasıl bir karakter oluşturacağınız ve onu nasıl geliştireceğiniz sizin elinizde.
The skill system combines the best from our previous games, and you can unlock new skills as you level up, and then you rank those skills up by using them and completing challenges.
Eski oyunlarımızda olduğu gibi farklı yetenek ağaçlarımız var. Bu yetenek ağaçları da kendi içerisinde seviyelere ayrılıyor ve her birini artırarak ilerlemeye çalışıyorsunuz.
And there's deep crafting systems, from running research projects with the resources you find to crafting weapon mods needed to survive.
Ve tabii ki bunun dışında araştırma fabrikalarımız var. Silahlarınızı kendiniz yapabilir, yapmış olduğunuz silahları geliştirebilir, onları modifiye edebilirsiniz. Ve bunları da gezegenlerde yaptığınız keşifler sayesinde ne yapabilir? Daha da geliştirebilir. Bulduğunuz materyallerle onları üretebilirsiniz.
And you can build your own outposts.
Ve tabii ki gittiğiniz gezegenlerde kendinize bir strateji oyunu oynar, bir hayatta kalma oyunu oynar gibi üsler yapabilir ve kaynak alanlar oluşturabilirsiniz.
These act as a home away from home for survival and resource generation. You can choose where and how to build each one, and you can hire characters you meet to keep it up and running.
İnanılmaz.
But that's not all.
Ama hepsi bu da değil. Bunun dışında uzaydan bahsediyoruz.
You can even build your own spaceships.
Kendi uzay geminizi bile yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi. İstediğiniz gibi içini dizayn edebilirsiniz. Kokpitini nasıl yapacağınız, yatağınızı nereye koyacağınız, içeride masanızı, sandalyenizi nasıl koyacağınız size kalmış.
You can choose crew members,
Mürettebatınızı kendiniz seçeceksiniz gezdiğiniz gezegenlerde tanıştığınız insanlarda.
and yes, you can completely customize the look and layout.
Ve görünüş, uzay geminizin görünüşünü nasıl tasarlamak istediğiniz size kalmış.
There's loads of different modules, ship manufacturers, and more.
Farklı modüller, farklı hani parçaları renklendirmelerle vesaire detaylandırabilir.
I have to say, it's so cool. We just absolutely love this.
Onların hani özelliklerini arttırabilir, azaltabilir. Zayıflıklarını ve güçlü yanlarını istediğiniz gibi seçebilirsiniz.
It's not just how the ship looks, it's how it performs, from engines to shields to weapon systems, because yes, you can fly it.
Kalkanı, silah sistemi, motoru, görünüşü, her şeyi sizde.
Thrusters boosted.
Bunları yapmakla birlikte kalmayıp, yani bir süs eşyası gibi oraya koymayacaksınız bu uzay gemisini. Bunu kullanacaksınız ve uzayda gezegenler keşfedeceksiniz. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi.
Çok iyi gözükmüyor mu ya? Abi şu olay beni çok ürpertiyor işte. Uzay yani bilmiyorsun ne. Ve bir hayal gücünü oynayarak belki de uzayla ilgili bu zamana kadar yapılmış birçok keşfin oyun içerisine alınan izinlerle dahil edildiğini düşünerek geliştirilen bir oyun olduğunu düşünsenize bunu. O bilmediğimiz, belki de hayatta hiçbir zaman gidemeyeceğimiz, göremeyeceğimiz o uzayı bir nebze olsun ayağımıza getirebilir. Belki de elini yüzüne bulaştırır. Hiç de bir şey yapamaz, bilmiyoruz. Ya bu oyun çok iyi olacak ya da çok kötü olacak. Bunun ortası yok. Bak bu oyun için ortası yok. Ya çok iyi ya çok kötü. Bakalım hangisi olacak. Düşünsenize uzayda bir anda böyle savaşlar olduğunu veya birilerine saldırıldığını göreceksiniz. Siz gidip onlara yardım edeceksiniz. Onları güvenli bir şekilde geminize bağlayıp uzayda güvenli bir noktaya götüreceksiniz. Orada yeni görevler alacaksınız vesaire. Skyrim'in, Fallout'un, özellikle Skyrim'in yan görevler ve görevler konusunda ne kadar detaylı ve açık bir dünyaya sahip olduğunu düşünün.
We can't wait for all of you to experience the game.
O burada da olacak.
Thanks again for being with us today, and thanks for all the support you've given us over the decades, especially on this game.
Evet, bu deneyimi sizlere sunmak için çok büyük sabırsızlıkla bekliyoruz,
It's been an incredible journey for us making it, but we know that's really only the beginning, for it's when all of you play it that the real journey begins.
diyor Todd Howard abimiz. İnanılmaz bir müca- mücadele, macera olacak. Bu ve bunlar sadece bir başlangıç ve siz asıl oyunu oynamaya başladığınızda asıl hikaye başlayacak.
And you may be wondering, just how big is this game?
Bu oyunun ne kadar büyük olduğunu merak ediyor olabilirsiniz.
So we thought we'd take one last moment and show you.
O yüzden sizden size göstermek istediğim bu ne kadar büyük olduğu ile ilgili bir, bir şey, bir gö- gösterim var.
Let's take a look at one of our planets, Jemison.
Buyurun.
You can land in New Atlantis, but you can also land and explore anywhere on the planet.
Atlantis'e inebilirsiniz. Burayı keşfedebilirsiniz. Veya gezegenin dışında bu evren, bu galakside bulunan tüm sistemler içerisinde seyahat edebilirsiniz.
And it's not just this planet, it's all the planets in the system. From barren but resource-heavy ice balls to Goldilocks planets with life.
Ay'a gidebilirsiniz. Venüs'e, Satürn'e gidebilirsiniz ya da onların uzaydaki adlarıyla.
And not just this system, but over a hundred systems.
Ama sadece bu güneş sisteminde değil, yüzden fazla sistemde bin gezegeni gezebilir, keşfedebilirsiniz.
Over one thousand planets, all open for you to explore. We can't wait to see what you find.
Neler bulacağınızı, sakladığımız şeylerden neleri keşfedeceğinizi, o gezegenlerde neler yaşayacağınızı görmek için sabırsızlanıyoruz diyor Todd Howard. Kim bilir, belki oksijen olmayan bir gezegene gideceğiz, gezegene, gezegene gideceğiz. Belki bu dünyada bundan binlerce, yüz binlerce yıl yaşamış ve şu an nesli tükenmiş türlerin yaşadığı bir gezegene gideceğiz. Hala hayatlarını sürdürebildikleri. Belki bir gezegen gideceğiz. Çok soğuk olacak. Belki bir tanesinde sıcaktan kavrulacağız. Belki bir tanesi tamamen ıssız. Sadece bizim olduğumuz. Düşünsenize, başka hiçbir şey yok. Hiçbir şeyin olmadığı bir gezegende olacağız. Ve dahası, hepsi Hayal edebildiğinizden daha fazlasıyla. Evet, Starfield iki bin yirmi üç yılında biz oyun severlerle olacak. Ve ilk günden otuz T L gibi bir fiyatla Game Pass'te oynayabileceksiniz. Şimdi dediğim gibi oyunun, ya bu oyunun beni heyecanlandıran noktası gerçekten arkasında Bethesda gibi bir markanın olması. Bu zamana kadar bu markanın Oblivion, Morrowind, Elder Scrolls Skyrim, Fallout serileri gibi oyunları yapmış olmaları. Bunun yanı sıra içerisinde barındırdıkları bir başka stüdyo olan Arkane Stüdyosu'nun zamanında yapmış olduğu işte Deathloop, Dishonored gibi oyunlar. Ve dahası bu firma gerçekten çok büyük bir firma. Yani Bethesda aman ya denilecek bir firma değil. Rockstar nasıl oyun yaptığında heyecanlanılıyorsa, bugün işte C D Projekt nasıl bir oyun yaptığında heyecanlanıyorsa, Bethesda da oyun yaptığında heyecanlanacak firmalardan. Ve Starfield açık dünyasıyla bizim aslında bize zamanında gösterilen ama bir türlü elde edemediğimiz, yalnız gelen son güncellemeleriyle birlikte anca toparlamış ve insanlara keyif vermeye başlamış o No Man's Sky olabilir. Bilmediğimiz bir yer. Yani ben en azından bilmiyorum. Siz biliyorsanız siz anlatın. Uzay. Uzayda keşfedilecek binlerce gezegen, farklı türler, farklı hikayeler. E, oyunun kendine ait bir hikayesi dışında gezeceğimiz gezegenlerde karakterlerin kendine ait, oradaki N P C'lerin, oradaki düşmanların ya da oradaki dostlarımızın, ki bizim ilişkilerimize göre dost ya da düşman olacakları belli değil. Onların arka plandaki hikayeleri, keşfedilecek şeyler, yapımcının belki gönderme yaptığı ve gizlediği birçok elementle birlikte bence inanılmaz olabilir. Ama dediğim gibi bu oyun ya çok iyi olacak ya çok kötü olacak. İnternette biraz ilk gün üze-, ilk günden bu video üzerine konuşmak, bu oyun üzerine konuşmak istemedim. Hani taze taze. Biraz böyle okuyayım, araştırayım insanlar ne düşünüyor diye. Starfield'la ilgili en çok şunun karşılaştırıldığını gördüm. Bir görselde Last of Us Remake geç-, geçtiğimiz günlerde gösterildi. Last of Us Remake'de biliyorsunuz ilk oyuna göre grafikler elden geçirildi ve ikinci oyun motoruna yakın, ikinci oyundaki görselliğe yakın bir görsellik, belki de aynı derecede bir görsellik elde edilmeye başlanmış ve biz onu oynayacağız Eylül ayında. Ve bir oyun, hani bir remake oyun ve bu oyun Starfield ise on yıldır yapılan bir oyun. on yıllık bir yapım sürecinde. Oradaki karakterle, Last of Us'taki Joel'la bu oyundaki bir karakterin yüz, e, grafikleri bir araya getirmiş, yani karşılaştırılmış ve, e, onun üzerinden bir eleştiri getirilmiş. Yani ben burada şunu söylemek istiyorum. Açık dünya oyunlarda grafikten ziyade oynanabilirlik, keşfedilebilirlik, arka plandaki hikaye ve atmosfer çok önemli olduğu için burada grafik tabii ki Last of Us'la karşılaştırılmaması lazım. Çünkü Last of Us yani açık dünya bir oyun değil birincisi. İkincisi E, aynı içeriğe sahip, aynı türün oyunları değiller. Bu yüzden Starfield e, özellikle hani benim öyle grafiksel anlamda çok büyük bir şey beklediğim oyun değil ama detay anlamında çok detaycıyım, çok detay bekliyorum. E, ben, benim en büyük beklentim o. E, yani kendi gemimizi inşa edebilmek ve onunla uzayda gezebilmek inanılmaz başka bir olay. Yani benim istediğim şey şu: oyunlarda görünmez duvarlar vardır bilirsiniz, G T A'dan özellikle. Denizde gidersiniz böyle, o pusula vardır ya, N tuşu hiç bit, git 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 bit, bitilmeyen yer, kuzeyi gösteren pusulada. O N'ye gitmeye çalışırsınız ama oyun bir yerden sonra sizin önünüze ya bir duvar koyar, görünmez duvar, ya da sizi şey yapar, şehrin içerisine tekrar atar, bir ekran girer ve tekrar atar. Ben Starfield'da şunu istiyorum, her yere gidebileyim. Yani o uzayın sonsuzluğuna gideyim, yakıtım bitsin öleyim. Tamam mı? Ama o sonsuzlukta ben kaybolayım yani. Ben bunu yaşamak istiyorum. Bir duvar, bir görünmez duvar beni geri dönme, döndürmesin bu hikayede. Ya da gittiğim yerde çok büyük bir düşmanla karşılaşayım ve diyeyim ki ha ben buraya gelmemeliyim mesela. Ben bunları bekliyorum. İyi bir oyun olacağını düşünüyorum. Çünkü Bethesda'ya güvenim sonsuz. Ama kötü oyun olursa da gerçekten hani üzer. Böylesine potansiyeli olan bir oyunun e, kötü bir oyun çıkması beni üzer. E, iyi oyun çıkması hepimize yarar. Niye kötü oyun çıksın diye isteyelim. Ve herkesin işine gelir. Ama umarım iyi bir oyun e, olmaktan uzak olmaz. İnşallah gerçekten bu türde de birçok fikre, birçok yapımcıya da örnek olur. Hayatta kalmaya çalışmak deseniz var. İnsanlarla ikili ilişkiler deseniz var. Büyük ihtimalle aşk meşk ilişkileri, bir aile kurma, uzayda bir aile kurma, farklı kolonilerde tanıştığınız birisiyle aile kurma muhabbeti olacak. Silah tacirliği, farklı işte materyallerin tacirliği, ticareti olacak. Oyunun kendine ait bir ana senaryosu olacak. Keşfedilecek bin tane gezegen olduğu söyleniyor ve farklı samanyolları, e, sistemler daha doğrusu farklı sistemler olduğu söyleniyor. E, ben şeyi çok merak ediyorum mesela. Bu Interstellar'da falan görmüştük. İşte uzaya gittin, solucan deliğinden geçtin, uzayda geçirdiğin beş dakika dünyada beş yıla e, eşittir. Mesela o tarz zaman kavramları falan olacak mı? Yani öyle şeyler olacak mı? Ee, benim çok merak ettiğim şeyler. Hikayesini de çok merak ediyorum. Mesela hikayede de şöyle bir şey oturtmuşlar. Ortada bir artifact denilen parçalar var. Gezegenin dört bir yanına yayılmış ve uzaya gönderilmiş insanlar, yani bu seçilmiş kişiler, onlardan bir tanesi de biziz. Bu artifactlerin ne olduğunu, insanlığın hani geleceğini belki de yönlendirecek bu kaynağın ne olduğunu ve ona tıkladığında, tık, tıklamak diyorum hala, ona dokunduğunuzda bize nasıl bir görüş gösterecek, ee, o gösterdiği görüşün arkasında hep ne yatıyor? Bu mesela hikayesinin temeli oluşturulmuş ve gezegenleri gezerek yapacağımız görevlerle, keşfedilmiş şeylerle de bunu akıbetini öğreneceğimizi gördüğümüz bir hikayesi var.
Umarım güzel olur. Beni heyecanlandırıyor. Sizin düşünceleriniz ne? Umarım hani sizin de bu oyunla ilgili belli başlı düşünceleriniz vardır. Lütfen yorum kısmında benimle paylaşmayı ihmal etmeyin. iki bin yirmi üç yılı içerisinde çık- çıkacak hayatta kalma, açık dünya, R P G öğelerini de içeren oldukça büyük ve geniş yapıda bir oyun. Grafiksel anlamda belki insanları tatmin etmemiş olabilir ama ha benim şu anda videoda izleyip de beni rahatsız eden şeyi de söyleyeyim. Yapay zeka çok kötü gözüküyordu ve silahlarda vuruş hissi yoktu. O çatışma sırasında ben düşmana ateş edip etmediğini ancak düşmandan çıkan kandan anlayabildim yani. Ee, bir vuruş hissi yoktu. Bildiğimiz oyunlarda işte mesela Metro'dan, Call of Duty'den vesaire bildiğimiz, e, ya da işte F P S oyunlarından bildiğimiz o vuruş hissi yoktu. Ama genellikle, e, Bethesda bu zaten aksiyon işinde o vuruş hissini tam yapabilmiş bir firma değil bana göre. Umarım onu ilerleyen süreçte bu oyunda kırarlar geri dönüşlerle birlikte. Efendim anlatacaklarım bu kadar. Starfield iki bin yirmi üçte geliyor. Ölmez sağ kalırsam ben serisini yaparım. İzleyip izlememek ya da oynayıp oynamamak size kalmış. Ama şunu unutmayın. Kur değişmedikçe, fiyatı değişmedikçe bu oyunu çıktığı gün otuz T L'ye oynayabileceksiniz. Ha o zaman elli olur, altmış olur, orasını bilmem. iki bin yirmi üçe ne olur? Hayrola. Hoşçakalın.